Evet, savaşın gölgesinde emtia piyasalarını konuşacağız. Biraz önce yaptığım özeti bilmiyorum Faruk Bey duyabildi mi? Duymadıysa tekrarlayacağım. Faruk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz önce bir özet yaptım ama o arada bağlantı gitti. Eğer duyamadıysanız onu bir kısaca tekrarlayacağım. Bugün mesela bütün endüstriyel emtialara baktığımızda hepsinde yön yukarıda. Özellikle bugüne özgü. Dün mesela durum böyle değildi. İşte bakırda yukarıda, kalayda aşağıda falan gibiydi ama bugün tamamı topyekün yukarı doğru hareketini sürdürüyor. Bu şu anlama geliyor. Savaşa dönük olarak her ülke kendine göre önlem alıyor ve stoklarını artırmaya çalışıyor. Muhtemelen ciddi bir stok alışı var ve bu stok alışları da fiyatlara yansıyor doğal olarak. Petrolde de benzeri bir tablo vardı ancak petrolle ilgili senaryo Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela ile anlaşma yoluna gitmesiyle. Tabii henüz daha masadalar ancak Venezuela dünden hazır. Çünkü böyle bir anlaşma yapması için Amerika'nın ona böyle yağmurlu günde su vermesi gibi bir anlam ifade ediyor. Ve koşulları da son derece açık Amerika Birleşik Devletleri'nin. Demokratik bir seçim yaparsanız iki bin yirmi dörtte biz de size olan ambargoyu kaldırırız diyor. Petrol ambargosu kalkınca fiyatlar aşağı doğru gelmeye başladı. Eğer bu anlaşma yapılmamış olsaydı muhtemelen bugün biz petrolü doksan beş dolarlarda belki daha yukarıda görebilirdik. Ancak ben şunu iddia ediyorum, sizin de görüşünüzü merak ediyorum ayrıca. Her şeye rağmen, bütün bunlara rağmen, Venezuela ile olan anlaşmaya rağmen petrol fiyatları bir süre daha yukarı doğru gidecek. Çünkü savaşın daha başındayız. Yani on üçüncü gündeyiz ve henüz İsrail'in beklenen herhangi bir adımı atmadığını düşünüyoruz. Çok büyük bir savaşın e, öncü adımlarını görüyoruz diye düşünüyorum. Sizden şöyle kapsamlı, etraflı, yani on üç gün geriye doğru giderek bir e, dünya ticaretinde neler olup biteceğini ve bu dünya ticaretinin Orta Doğu'ya yansımasını ve bize yansımasını anlatmanızı rica ediyorum. Vaktimiz var, bolca konuşabilecek durumdayız. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkürler. Tabii e, yani burada bölgemizde yaşanan açıkçası insanlık trajedisi e, hepimizi bu anlamda üzdü. Yani burada e, hukuki durumu ne olursa olsun e, sonuçta karşılaştığımız e, bir insanlık onuruna yakışmayan e, pek çok şey var. Dolayısıyla öncelikle yani bölgemiz için e, ivedilikle bir barış tesis edilmesini hepimiz talep ederiz. Tabii bunun e, bölgemiz için, insanlık için ve dünya için tabii önemli etkileri var. Yani küresel ticarete baktığımız zaman bu hemen e, aslında o hafta sonu olan ilk e, Hamas'ın e, saldırısı üzerine e, Dünya Ticaret Örgütü'nün e, de başkanının da dahil olduğu, e, Mehmet Şimşek'in de e, Fas'ta olduğu bir toplantı vardı. Orada zaten bununla ilgili aslında ilk beklenti söylendi. Yani bunun uluslararası ticarete ve uluslararası ticaretle birlikte tabii önemli bir sorunumuz e, dünyada farklı ülkelerdeki enflasyonun kalıcı hale gelmesi.
E, emtia fiyatlarının tekrar artışa geçmesi ve bunun aslında e, enflasyonist patikayı daha da yukarıya çekmesi gibi e, herkesin endişesi var. Ve tabii bununla birlikte işte artan risklerle beraber bir yandan enflasyon kendi e, doğal sebeplerden artarken öbür taraftan da risk arttığı için faizin de arttığı ve dolayısıyla böyle bir enflasyonist e, dalganın, yani yeni bir dalganın, diğer bir önceki dalgayı bitirmemişken yeni bir küresel enflasyonist dalgayla tabii karşılaşma imkanı var. Şimdi buradaki en önemli konu e, bölgenin e, dünya ticaretinde e, hakim olduğu e, emtialar. Bunların da başında zaten petrol ve doğalgaz geliyor. Tabii ben açıkçası petrol ve doğalgaz tarafında her ne kadar böyle bir risk arttığı zaman piyasa beklentisi, tabii ki yani burada bir savaşın başlayacağı, başlayacak olmasından ötürü herkes bir arz güvenliği sağlamakla ilgili sıkıntı çekilebilir noktasında tabii ki piyasa beklentiyi fiyatladığı için bunların piyasaya artan petrol fiyatı olarak gelebildiği bir durum var. Ancak geldiğimiz noktada sizin de belirttiğiniz Venezuela ile olan anlaşmalar gibi durumlarda aslında küresel ticarette şu anda belirli bir dönemdir ambargo altında olan diyelim siyasi sebeplerden ötürü ülkelerin işte dünya ticaretine tekrar arz etmesine imkan sağlayarak böyle bir artan riskin yükselttiği fiyatı öbür taraftan artan arz ile dengeleyerek fiyatın işte kontrol dışına çıkmasını engellemek gibi durumlar var. Tabii bu e, şu an için aynen sizin de belirttiğiniz gibi e, yeni, yani buradaki bölgesel savaşın çok başındayız. Yani tabii ki hepimiz e, ivedilikle öncelikle insani ateşkes sağlanması, insani yardımın bölgeye iletilmesi ve daha sonrasında da kalıcı barış ortamının sağlanması gerektiğine inanıyoruz. Ama e, bunun böyle olmadığı durumda e, ve İsrail'in Gazze'nin tamamını kontrol altına almak istemesi, kara operasyonuna başlaması, insani kayıpların artması durumunda e, bölgedeki e, özellikle petrol ve doğal zengin Arap ülkeleri ne tepki vereceğiyle ilgili bir belirsizlik var. Tabii bununla beraber bir diğer jeopolitik risk açıkçası ben İran cephesinde görüyorum. Yani burada e, Lübnan tarafında şu ana kadar bir sınırlı bir çatışma gördük ama Hizbullah'ın bu duruma dahil olması ve İran'ın da peşinden sürüklemesi e, hem doğalgaz hem petrol tarafında e, yani arz ikamesiyle dengeleyemeyeceğiniz bir e, fiyat artışını bizi önümüzdeki haftalar içerisinde, yani ben daha da uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu savaşın uzayıp uzamayacağını ben önümüzdeki bir iki ay içerisinde daha net olarak görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü benzeri şekilde mesela Ukrayna-Rusya savaşına baktığımız zaman Rusya operasyonun başında ilk bir ay içerisinde istediği hedeflere ulaşamayınca diyelim savaşın uzayabileceğini biz anlamıştık. Ve dolayısıyla aslında neredeyse bir buçuk seneden fazla süredir devam eden bir Ukrayna savaşı var ve halen de bir barış anlaşması oluşmadı. Dolayısıyla bu noktada eğer önümüzdeki bir ay içerisinde e, yani İsrail'in kara operasyonuna başladığı ve Hizbullah İran cephesinde de bir e, dahiliyet söz konusu olduğu zaman ben açıkçası e, bu artışları görebileceğimizi, bunun da arz ikamesinin sağlanamayacağını düşünüyorum. Tabi bu da bizi e, hem dünya ekonomisini, Amerikan ekonomisini, Türkiye ekonomisini e, çok ilgilendiriyor olacak. Dolayısıyla e, bu anlamda bakarsak ben biraz daha e, risklerin arttığı ve bunun da e, telafisinin çok mümkün olamayacağını düşünüyorum. Tabii bunun siyasi maliyetleri de olabilir. Yani ambargo koymak ülke, isteyen ülkelere karşı e, bir takım önleyici tedbirler alınabilir. Ama yani bizim devlet başkanlarının beyan ettiği açıkçası bir e, Katar şeyhinin bu konuda gaz sevkiyatını durdurabileceğine ilişkin bir beyanatı var. Ama onun dışında e, bölgedeki ülke liderlerinin e, küresel ticareti etkileyebilecek ticari ambargo kararlarının henüz masada olmadığını görüyorum. Yani geçtiğimiz günlerde İslam İşbirliği e, Teşkilatı da e, Sayın Hakan Fidan'ın katılımıyla toplandı. E, o toplantıdan da her ne kadar e, somut bir adım atalım denilse de e, herhangi bir yaptırıma ilişkin, ekonomik ambargo ilişkin herhangi bir şey duymadık. E, dolayısıyla e, yani benim ticari, yani küresel ticaret etkileri açısından e, öngörülerim bunlar. İzleyip göreceğiz ama ben risklerin arttığını ve e, önümüzdeki iki hafta içinde bir kara operasyonu olduğu takdirde hem bölgesel çatışmanın hem de küresel ticaret etkilerinin çok büyük hızla artabileceği ve biz de zaten e, resesyonda olan Avrupa'yı düşünürsek küresel bir resesyonda tetikleyebileceği öngörüsündeyim.
Peki nasıl bir e, düzeltici durum olacaktır? E, ben dün MÜSİAD'ın düzenlediği bir e, zirvedeydim. MAST adı verilen geleceğin tartışıldı ve yapay zekanın işte hayatımızdaki yarattığı devrimler konuşuldu. Bu zirve sırasında birkaç iş insanıyla da konuştum. E, bunlardan bir tanesi e, büyük e, Türkiye'deki silah üreticilerinden biri, yerli üreticilerinden biri. Hafif silah üretiyor tabii. E, aynen şunu söyledi bana, yani böyle çok samimiyetle konuştu. Son bir buçuk iki yıldır dedi, kuruş gelir elde edemiyoruz. Yani tek bir yere herhangi bir şey satamıyoruz. Uluslararası piyasadan bahsediyor. Ki biliyoruz mesela işte Mali'de, Moritanya'da, Orta Afrika Cumhuriyeti'nde, Çad'da, Burkina Faso'da, Sudan'da, Eritre'de pek çok yerde küçük çaplı çatışmalar var. Yani bu çatışmalar bile silah sanayinin, özellikle de hafif silah sanayinin ihtiyacını karşılamıyor.
Doğru.
Artık ağır silaha geçtim. Orada çünkü belli ki yaprak kımıldamıyor. Anlaşılıyor ki bana göre Faruk Bey, Bir e, düzeltici savaşa ihtiyaç var. Yani böyle bir savaşın yaratılması gerekiyordu. Hamas bu, burada tabii bir e, mekanizma olarak kullanıldı maalesef. Yani bir oyuna geldiğini düşünüyorum. E, keşke gelmeseydi ama bir defa ok yaydan çıktı artık. Bu bir savaşın gerekçesi haline geldi ve İsrail bunu ölümcül bir savaşa dönüştürecek ve bu ölümcül savaşın içinde işte İsrail'in karşısında olan diğer ülkelerin, İran'ın, Lübnan'ın, Suriye'nin, Ürdün'ün, hatta Ürdün çok girmez. Ürdün genellikle İsrail'le dayanışma halinde ya da sulh içinde kalmaya çalışıyor. Ama bölge ülkeleri işin içine karıştığı andan itibaren artık ağır silahlar ve yüksek montanlı savaş harcamaları gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Böyle bir yeni savaş ekonomisi yaratılıyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta istedikleri kadar şey olmadı, bir hacim oluşmadı. Ben hatta bugün mesela Lockheed Martin şirketinin C E O'sunun açıklaması var. Biz böylesi bir şey bekliyorduk diyor. Yani hatta neredeyse bu savaşı alkışlayacaklar öyle durumda. Yani uluslararası kapitalizmin maalesef bu gibi durumlarda hani e, vicdan muhasebesini bir kenara bıraktığını biliyoruz. Yani onlar sadece e, gündelik çıkarlarının ötesinde çıkarlara bakıyorlar. Nasıl görüyorsunuz? Yani bu bir canlanma yaratırsa silah sanayinde bir süre sonra işte ellerindeki bütün stokları bitirdiklerine kanaat verdikleri anda mı biter savaş, yoksa çok uzun yıllar devam edecek bir e, savaşın eşiğinde miyiz?
Yani e, açıkçası benim okumam e, Ukrayna-Rusya savaşının nihayete ermeden e, yeni bir cephenin açılması aslında şunu gösteriyor e, ki e, yani bu, bu hafta içerisinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tüm dünyanın mesela Gazze'de e, yani bence hukuki olarak da öyle insanlığa karşı soykırım noktasına ulaşmış, yani bir belki insanlığa karşı suç noktasına ulaşmış e, saldırıları neticesinde mesela uluslararası kamuoyunun vicdanı bu noktada e, herkes tepki gösterirken tüm ülkelerde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden insani ateşkes için dahi karar çıkamadı. E, ilk başta dört ülke, e, ikinci toplantıda da sadece Amerika tek başına e, herhangi bir insani ateşkesi veto ederek, bakın yani bu çok önemli, e, savaşın devam etmesini istedi. <laughs> Yani şimdi bu, bu anlama geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında sizin söylediğiniz, yani arka tarafta bizim de hep bildiğimiz bir takım işte silah ve savunma sanayi lobilerinin e, Amerikan siyasetlerinin ne kadar etkili olduğunu bilirsek ve onların da eğer yöneticilerin bu yönde talepleri varsa maalesef benim gördüğüm e, açıkçası e, bu ikinci bir cephe olmak üzere yeni cephelerin de açıla geldiği ve dolayısıyla buradan da e, hem bir yandan belirli sektörlerin çok büyük karlar ettiği ama öbür taraftan da yani birincisi uluslararası küresel yönetişim sistemi çalışmadığı için Yani bunu Sayın Recep Tayyip Erdoğan çok uzun zamandır söylüyor. O adalet ve vicdan açısından söylüyor. Dünya beşten büyüktür ama şu anda dünyadaki herhangi bir sorunu çözebileceğimiz küresel bir yönetim mekanizması yok. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi çalışmıyor. E, Genel Kurulun herhangi bir e, yaptırım yetkisi yok. Ve dolayısıyla bizim küresel herhangi bir mekanizmamız yok. O yüzden de e, dünyada da bir hegemonik dönüşümün olduğu, yani işte bu ekonomik, ticari e, gücün, kuvvetin e, doğuya kaydığı, bu çok uzun zamandır konuşulan bir şey. Ve aslında tarihi olarak da baktığınız zaman hegemoni, hegemonyanın değişim dönemlerinde bir dünya savaşının kaçınılmaz olduğu, bunun ta antik Yunan'dan beri ola geldiği ve dolayısıyla bu noktada da bunun olmasının e, çok büyük e, olasılığı olduğu e, zaten çok uzun zamandır yazılıp çiziliyordu. Açıkçası ben burada ikinci cephenin e, açılmış olabileceği ve buna e, yani küresel olarak e, fay hatları diyorum ben. Mesela bir diğer fay hattı, bir fay hattı bölgemizdeydi, bir fay hattı Ukrayna-Rusya arasındaydı. Diğer fay hattı mesela e, Çin-Tayvan arasında, bir diğer fay hattı mesela Güney Çin Denizi'nde, oradaki e, Endonezya, Malezya, e, Vietnam, şey Tayvan, şey Tayvan demişim, Filipinler ve o tarafla ile ilgili ve dolayısıyla benzeri fay hatları var. E, bunlar üzerinden e, çeşitli anlaşmazlıkların çıkabileceği, uygun ortamın oluştuğunu düşünen devletler, e, yani rakiplere ilgisi odağı başka yerde olduğu takdirde, mesela yani Amerika Akdeniz'de çok fazla pozisyon aldığı takdirde, o zaman mesela Çin'in de bölgesi olarak yapmak istediği hamlelerde daha kolay erişebildiği bir senaryo doğru gidebiliriz. Çünkü biz bunu nereden okuyoruz? Mesela Amerikan Fed Başkanı açıkçası geçtiğimiz hafta açıklama yaptı. Belki siz de takip etmişsinizdir. Eski başkan da olabilir. Sanırım Janet Yellen de demiş olabilir. Orada mesela Amerika'nın işte ikinci bir savaşı daha finanse edebilecek kapasitesi vardır gibi açıklamada bulundu. Ve Amerika'da faizlerin daha da yükselebileceğine ilişkin bir öngörü sergiledi. Bunlar aslında tamamıyla bu bahsettiğim savaşların önümüzdeki dönemler içerisinde artacağına ilişkin önemli düşünürlerin diyeyim veya bu konuda politika yapıcıların kanaatlerini destekliyor. Dolayısıyla yani dünya tarihinin geldiği dönüşüm noktası, bizim küresel yönetişimin buna barışçıl çözümler bulamaması ve açıkçası belirli büyük güçlerin de bu sorunları savaşarak çözelim. Yani konuşarak çözemiyorsak savaşarak bu konuları çözelim ve belki de yeni bir dönem açalım noktasında açıkçası bir istek ve arzu olduğunu da maalesef üzülerek tespit ediyoruz. Yani buna emperyal güçler olarak daha siyasi bir ağırlık vermeden söylemek gerekirse. Dolayısıyla bu savaşlar Bu anlamda e, devam edebilir. Ama tekrar ben önümüzdeki iki ayı gözlemlemek istiyorum. Yani eğer İsrail-Hamas, çünkü bu operasyonlar hep İsrail'in e, hızlıca e, amaçlarına ulaştığı ve konunun bir iki aylık çatışmalar neticesinde kapandığı e, farklı şeyler gördük. E, bu sefer aynısı olursa e, çok hızlı bir şekilde sorunu e, çözüp e, hafifletmiş oluruz. Ama uzadığı takdirde, bölgesel olduğu takdirde büyük sorunlar olur. Ben bölgesel olabileceğini dair çok emare görüyorum. Ve açıkçası yani e, İsrail lobisinin de e, Amerika'da bir takım e, çeşitli sosyal medya platformlarından dile getirdikleri şeyleri gördüğüm zaman mesela şu anda e, Amerika'da ağırlığı olan bir takım e, Yahudi kanaat önderlerinin e, içine mesela e, Irak'da dahil ettikleri ve aslında bin dokuz yüz kırk yılında e, kendilerinin atalarının Irak'ta yaşadığı, Irak'ta bir pogrom neticesinde e, sürgün edilmesinin neticesinde e, ailesinin Amerika'ya geldiğini dile getiren e, bazı insanlar da var. Yani dolayısıyla bu da aslında e, Netanyahu'nun ifadesiyle birleştirirsek e, İsrail'in gerçekten belki bölgesel haritaları değiştirmek istediği, işte Gazze'nin e, topraklarına dahil edilmesi ve gerektiğinde de e, başka ulusal güvenliğe tehdit gördüğü diğer tüm grupları da bu vesileyle de e, savaşmaya hazır olduğunun göstergesi. Bunun da tabii arkasında e, Sayın Biden'ın bu, bu haftaki ziyareti, Amerikan uçak gemilerinin bölgedeki varlığı da aslında bu noktada e, belirli planların olabileceğini de pekiştiriyor. Ve dolayısıyla e, bunların hepsine baktığımız zaman tabii üzücü. Bu konuların hukuki boyutu da var. Yani belki çok hızlı, çok kısa bir şekilde hukuki kısmına da geç, geçebiliriz.
Tabii tabii ona da değinmenizi istiyorum. Zaten sizin e, esas itibariyle uzmanlık alanınız e, ona tekabül ediyor daha çok.
Evet. Evet. Daha kuvvetli olduğumuz bir yere gelelim.
Evet.
Evet, yani bu e, hem İngiltere hem de New York baro, bor, e, barolarına kayıtlı olmaktan ötürü de çok uluslararası hukukla ilgili tartışmalara bu hafta içerisinde dahil olduk.
Evet.
Tabii yani şunu ifade etmek lazım. Burada e, yani Hamas'ın kullandığı taktikler de, yani çünkü e, Hamas şu anda uluslararası olarak yani terör örgütü olarak kabul edildi ve e, ilk çıkışı itibariyle her ne kadar çok katmanlı bir sorun olsa da, her ne kadar Filistin'de bir insanlık dramı çok uzun yıllar yaşanmış olmasına rağmen e, kullandığı taktik itibariyle sivilleri doğrudan hedef aldığı için, yani sadece işte e, İsrail'deki e, askeri birliklere hedef almaktansa sivilleri de hedef aldığı için maalesef o noktada e, insanlar, on, onların da bir savaş suçu işleyerek başladığı, İsrail'in bunun üzerine e, dozajını arttırarak e, hepimizin şahit olduğu ve çok üzüldüğü en son e, tartışmalı diyeyim. Yani çünkü e, onun İsrail tarafından yapılmadığını söylüyor. Hastane saldırısıyla beraber de korkunç boyutlara ulaşan bir şiddet sarmalı var tabii bölgede. E, şunu hatırlatmak lazım. E, bu konuda e, iki bin doksan sekiz yılında e, bir Roma statüsü var. Uluslararası Ceza Divanı'nın, e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluşuna ilişkin. Bu mahkeme iki bin bir yılında kuruldu. E, aslında İsrail bu mahkemeye taraf değil. E, Türkiye'de değil.
E, ama iki bin on beş yılında Filistin bu konuda e, bu sözleşmeye, statüye, Roma statüsüne taraf oldu. Ve daha sonra iki bin on sekiz yılındaki İsrail-Filistin e, karşılıklı e, savaşında döneminde e, bununla ilgili bir başvuru yaptı. Ve bu başvuru, e, yani İsrail'deki olayların, Filistin'deki olayların soruşturmasına ilişkin bu başvuru e, iki bin on dokuz yılında kabul edildi. E, ve iki bin yirmi bir yılında savcı, e, Uluslararası Ceza Divanı savcısı e, bu konuda e, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına göre şu anda İsrail'in işgal ettiği topraklarda işlenen suçların da iki bin on dört yılından itibaren soruşturmaya dahil edileceğini söyledi. Ve dolayısıyla aslında bunu belki çoğu kimse konuşmadı. Yani siz de belki ekranlar tartışırken görmediniz ama şu anda İsrail'in iki bin on dört yılından beri bütün savaş suçlarının e, mağdurlar, e, diğer devletler, e, uluslararası örgütler ve herhangi bir kimse tarafından e, Uluslararası Adalet Divanı'na bildirilerek savcının dosyasına dahil edildiği bir süreç var. Ve bu noktada İsrail taraf olması dahi bu suçları işleyen kişilerin e, yargılanabildiği en azından teknik bir e, imkan var. Tabii bununla ilgili çok serzeniş var. E, yani bunların da bu kişilerin adı Uluslararası Ceza Divanı'nda yargılanmasına ilişkin. E, o noktada da uluslararası kamuoyunun önümüzdeki dönemde e, başta İsrail ve Amerika olmak üzere e, baskı yapacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda dediğim gibi e, unutulmaması gerekir. E, savcının delilleri topladığı bir e, Uluslararası Ceza Divanı'nda dosya var. Bununla ilgili tabii en önemli sıkıntı şu: Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına e, ben baktım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri Filistin'le ilgili bütün meseleleri istisnasız olarak Amerika'nın veto ettiğini görüyoruz. Yani bu haftaki son iki veto ile beraber bu yirmi otuz e, Güvenlik Konseyi kararını ilgilendiriyor. Ve nihayetinde son kertede Amerika e, bu konuda herhangi bir yaptırımın önüne geçiyor. Ve biz mesela Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'nin daha öncesinde eski Yugoslavya'ya ilişkin mesela I C C o zaman bu e, Uluslararası Adalet Divanı ve Roma Statüsü geçerli olmasa da mesela doksan üç yılında olan olaylarla ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla bir Uluslararası Ceza Mahkemesi kuruldu. Ve işte hepimizin de bildiği Sırp e, komutanların da yargılandığı ve müebbet hapiste cezalandırdıkları süreçleri gördük. Benzerini Ruanda'da gördük, Sierra Leone'de gördük, Doğu Timor'da gördük. Dolayısıyla aslında elimizde e, ilgililerin uluslararası olarak yargılanmasına ilişkin, çünkü bu suçlar tespit e, edilmiş ve çok net olarak da niyetler ortaya konuldu. Yani e, Netanyahu'nun o ilk gün paylaştığı tweetler, sonra komutanın işte e, insan hayvanlara karşı biz burada şey yapıyoruz diye de e, insanlık kategorisinin altına indirdiği e, gibi durumlarda da aslında devlet yöneticileri de niyetlerini açıkçası ortaya koydu.
Evet.
Ve dolayısıyla bu kapsamda e, normalde uluslararası olarak e, e, uluslararası e, insanlığa karşı suçların yargılanmasını bekleriz. Ama tabii bununla ilgili de e, bir e, uluslararası bir kararın çıkması aynı zamanda siyasi bir konu ve bu siyasi konunun da açıkçası e, çok da yayıldığını görüyoruz. Çünkü buna karşılık olarak Amerika insani ateşkesi reddettikten sonra Rusya da ona cevaben e, ben de o zaman Hamas'ın kınamasını reddediyorum gibi bir noktaya getirdi. E, ki bu Amerika-Rusya'nın karşılıklı olarak vetoları kullandığı e, dönemleri biz en son Soğuk Savaş dönemlerinden hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu da aslında uluslararası güvenliğin ne kadar veya risklerin ne kadar yükseldiğinin de bence bir başka işaretçisi.
Çok güzel özetlediniz. Ee, özellikle uluslararası hukuk boyutunu. üç dört dakika kadar vaktimiz var. Onu da şuna ayırmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi bu savaşta İsrail haklı olabilecekken kendini haksız duruma düşürdü. Yani e, Hamas'ın o ani e, baskını, sızma operasyonuyla bir anlamda uluslararası camianın e, aslında yanında yer almasını e, sağladı.
Kesin.
Ama hemen arkasından bu meşhur hastane baskınıyla, Baptist Hastanesi baskınıyla bütün bu e, elde ettiği avantajın tamamını yitirdi. Bu acaba mesela planlı bir e, hareketin sonucu olmayabilir, bir de facto durumun eseri olabilir mi, bir e, yanlış stratejinin eseri olabilir mi? Mesela o kadar haklı pozisyondayken birdenbire bütün uluslararası kamuoyunu kendi aleyhine çevirecek bir operasyon yapmış oldu ki bu bağışlanamaz, kabul edilemez dünyanın hiçbir yerinde.
Kendisi, kendisi de kendisi de bence kendisi de Amerika Birleşik Devletleri'ne de yani çünkü bence Amerika Birleşik Devletleri burada bütün e, yani mesela bazı ülkeler bu süreç içerisinde e, Fransa bunların başında geliyor.
Evet.
E, yani buradaki saldırıların ölçüsüzlüğü, uluslararası hukuka aykırılığı ve insanların yaşadığı dram o kadar büyük bir noktaya erişti ki e, mesela işte Fransa e, ve Japonya en son toplantıda evet insani ateşkes için evet oyu kullandı. Ve dolayısıyla o liderlerin değişimlerini de gördük. İsrail tabii bu noktada aslında yani çok haklıyken, yani bir terör saldırısıyla karşı karşıyayken çok açık konuşmak lazım. E, çünkü teknik haliyle o.
Evet.
E, kendisi daha sonrasında uluslararası hukuka aykırı bir şekilde müdahale ederek kendisini e, zor duruma düşürdü. Kendisine açık destek veren Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, savaş kışkırtıcısı olarak bölgedeki itibarını tekrar zedeledi. Ve dolayısıyla bu zor bir konu. Yani açıkçası bence burada İsrail ordusunun da ben çok yanlış yaptığını düşünüyorum. Yani Türkiye'de teröre önleyici müdahale hakkı, yani önleyici müdahale çok teknik bir tabir. Bu hem e, savaşı gerekçelendirmede hem de terörle mücadelede çok kullanılan ve de çok da tartışılan bir konu. Ta bu Condoleezza Rice'ın işte Irak operasyonlarından beri e, tartışıla gelen bir konu. Ve bu noktada mesela Türkiye Cumhuriyeti de benzeri bir hakkını kullandığı zaman biz bunu en son Fırat Kalkanı'nda gördük. Yani Fırat Kalkanı'nda işte oradaki ufak bir İdlib'e girişi noktasında bile Türkiye e, iki buçuk ay boyunca e, kara operasyonlarını meskun mahal e, operasyonu kapsamında sivillere minimum zarar görmesini hedefleyecek bir şekilde e, sahada bu konuyu normalde bir iki gün içerisinde yani halı gibi süpürüp de bu konuyu kapatacağınıza Bir yani bir orduya, uluslararası hukuka saygılı bir silahlı kuvvetlere yakışır bir şekilde düzenlediği de durumlar da olabiliyor. Dolayısıyla İsrail ordusu bu noktada uluslararası hukuka da e, aykırı davranarak açıkçası kendini de çok zor duruma düşürdü. Yani bunu son olarak ticari tarafa da bağlamak gerekirse, yani uluslararası olarak tabii ki pek çok ambargolara da maruz kalabilir. Bu yönde de çok fazla çağrılar var. Ama yani konunun Türkiye-İsrail tarafında, yani son olarak bunu belirtmek gerekir. Yani iki bin on yılında Mavi Marmara oldu. Yine muhafazakar insanlarımızın çok fazla e, infial yarattığı bir konuydu. Ama ona rağmen Türkiye-İsrail ticareti etkilenmedi. Yani Türkiye-İsrail ticareti şu anda en son geldiği noktada dokuz milyar ticaret hacmi var. Ve Türkiye'nin de her sene dört buçuk beş milyar dolar ticari fazla verdiği bir ikili ticari ilişki. Dolayısıyla bu noktada Türkiye'nin atabileceği adımlar olsa da Türkiye'nin herhangi bir ticari kararı İsrail'e karşı başta Türkiye'yi çok fazla da zarar uğratacağı gibi bir gerçek de var. Dolayısıyla yani şöyle hepsini toparlamak gerekirse dünyada küresel riskler artıyor. İsrail bu noktada pek çok e, yanlış adımlar attı ve bu konunun da bir an önce orada insani yardım koridorunun açılması, insani çıkış sağlaması için e, pek çok şey yapılabilir. E, diplomatik temasları devam etmek gerekiyor. Dileriz barış ortamı yeniden tesis edilir ve ülkemiz de, yani çok bunu belirtmek gerekirse, yani biz seçimden sonra umduğumuz e, yatırımcının güvende olduğu ortamı bir önce sağlayabiliriz diye umuyorum.
Evet. Peki. Peki. Faruk Bey çok teşekkürler. Ee, çok e, kapsamlı ve e, çok ayrıntılı bir değerlendirme yaptınız uluslararası hukuk açısından.
Ben çok teşekkür ederim.
Elbette tabii işin ticari boyutunu da aynı şekilde değerlendirdiniz. Çok teşekkürler katkınız için. Faruk Aktay'la konuştuk. Avukat, uluslararası hukuk ve ticaret uzmanı. Ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.